Selam, herkese merhabalar BurçManya'nın değerli takipçileri. İnşallah güzel bir hafta başı yapmışsınızdır. Pazartesi sizler için iyi geçiyordur umuyorum. Takvimim şu anda 9 Ekim 2023 Pazartesi ve saatim 15.10'u göstermekte. Bu videomda sizlere 10 Ekim 2023 Salı günü neler yaşayacağınızdan, günlük burç yorumlarınızdan bahsedeceğim. İnşallah sizlere çok güzel haberler vermek istiyorum. Ama ve lakin öncesinde şunu hatırlatacağım. Eğer kanalıma aboneyseniz bu video ile ilgili bir bildirim almış olmalısınız. Kanalıma abone değilseniz şu an itibariyle abone olabilir. Bundan sonra yapacağım paylaşımlar hakkında bildirim alabilirsiniz. Peki günün değerlendirmesini yapmak istediğimizde acaba 10 Ekim 2023 Salı günü neler yaşayacağız? Gökyüzünde neler gelişecek? Öncelikle şunu belirtmek istiyorum size bu noktada. Bugün yani şu an 9 Ekim'de gece saat 04.11'de Başak Burcu'na Venüs geçişi gerçekleşti. Venüs Aslan Burcu'ndaydı, Başak Burcu'na geçti. İlerleyen bir videoda, bundan sonra hazırlayacağım videomda Venüs Başak Burcu'nda üzerimizde ne gibi etkiler gösterecek bundan detaylı olarak bahsedeceğim. Bu videomu izleyebilirsiniz. Bununla birlikte biraz önce de belirtmiş olduğum gibi ayarlardan bildirimleri aktif hale getirirseniz kanalıma abone olduktan sonra bu paylaşımla ilgili bildirim alabilirsiniz. Şimdi Başak Burcu'na geçen Venüs'ün ilk etkisi Balık burcunda gerilemekte olan Satürn'le karşıt açı oluşturmak olacak. Bu biraz yalnızlık yönü, yalnızlığa sevk ediyor bizi. Gecikmeler, hayal kırıklıkları nedeniyle bize üzüntü duygusu getirebilir. Yalnız zaman geçirmeyi ve pratik konulara odaklanmanızı öneriyor size gezegenler. Çünkü tam da bu dönemde, aslında tam da şu içerisinde bulunmuş olduğunuz dönemde arkadaşlar kendinizi sevmeme hissine kapılabilirsiniz. Maalesef böyle bir his yaşayabilirsiniz. Bununla birlikte insanlara yetemediğinizi, onların ihtiyaçlarına yetişemediğinizi de düşünebilirsiniz. Bu biraz karamsar bir yön. Dolayısıyla olabildiğince insanlarla iletişim kurmadan, onlarla uzak durarak yalnız vakit geçirmek size de iyi gelecektir. Çünkü ister istemez insanız, sosyal varlıklarız. İletişim halinde olduğumuz insanların bizlerden talepleri olacaktır. Belki bize bir şeyler söyleyecekler, belki kırılacağız. Kendimizi sevmiyoruz ya, her olumsuz enerjiyi kendimize çekeceğiz. Dolayısıyla yalnız olmakta, çok fazla iletişimde bulunmamakta fayda var.
Bununla birlikte sabah saatlerinde öğlen saatlerinde daha doğrusu Ay Başak Burcu'na geçecek. Ay Başak Burcu'ndayken duygularda bile düzen isteriz, netlik isteriz. Çünkü Başak Burcu gibi oluruz Ay Başak Burcu'na geçtiğinde. Başak Burcu da netliği ve düzeni sever. Kaotik ve düzensiz olan her şeyi organize etmeniz gerekir. Her şeyi düzenlemek istersiniz. Daha hoşgörülü olmaya çalışın böyle bir durumda. Hayatın kusurlarını kabul edin. Çünkü hiçbir şey muhteşem olmayacaktır. Karanlık tarafınızı göstermekten korkabilirsiniz. Bu gereksizce bir korku olacak. Annenizin size çocukken aşılamış olduğu, kabul edilemez bulduğu, muhtemelen çocukken siz görmezden geldiği bir şeyi içerecektir. Bundan dolayı kendinizle ilgili bazı şeyleri gizlemek, saklamak isteyebilirsiniz. Bu dönemde vücudunuzun en hassas bölgeleri pankreas, ince bağırsak, kör bağırsak, kolon sindirim sistemi, 12 parmak bağırsağı gibi aslında sindirim sistemini kapsayan mide haricindeki bölümleri kapsıyor. Ay Başak Burcu'ndayken bu bölgelere, vücudunuzun bu organlarına her zamankinden daha çok dikkat etmelisiniz. Çünkü her zamankinden daha hassas olacaklar. Aciliyeti yoksa bu bölgelerle ilgili cerrahi operasyonlardan kaçınmalısınız arkadaşlar. Bununla birlikte Ay şu anda küçülmekte olduğu için 14 Ekim'de bir yeni ay gerçekleşecek. Yani cumartesi günü Terazi burcunda güneş tutulmasıyla birlikte o zamana kadar yaptırmak istediğiniz, belki şimdiye kadar ertelediğiniz cerrahi operasyonlarınızı yaptırabilirsiniz. Olumlu sonuç alacaksınız. Ondan sonra cerrahi operasyonlardan uzak durun diyeceğim çünkü size. Ay küçülürken cerrahi operasyonlarda bulunulması mantıklı. Peki tüm bunlarla birlikte 12 burç neler yaşayacak? 10 Ekim 2023 Salı günlük burç yorumları 12 burç için neler söylüyor? Her zamanki gibi ilk olarak sevgili koçlar sizinle başlayacağım. Koç burcu 10 Ekim 2023 günlük burç yorumlarınıza göre kıskanç davranışlarınız sizi üzgün hale getirebilir ve depresyona girebilirsiniz. Dolayısıyla insanları kıskanmayın sevgili koçlar. Ancak bu kendi kendinize yapacağınız bir yaralama olacak. Yani insanları kıskandığınızda üzüleceksiniz, işte depresyona gireceksiniz. Ama siz sadece kendinize zarar vermiş olacaksınız. Kimse bu durumdan etkilenmeyecek. Dolayısıyla bu konuda ağıt yakmayın arkadaşlar. Başkalarının sevincini, mutsuzluğunu paylaşarak bu durumdan kurtulmaya kendinizi motive edin. İnsanlarla kötü duyguları da güzel duyguları olduğu gibi paylaşmalısınız.
Yani siz öylesinizdir aslında ama bir yandan da böyle içten içe, gizliden gizliye bir kıskançlık söz konusu olabilir. Günü yaşama ve eğlenceye çok fazla para harcama eğilimine dikkat etmelisiniz. Kardeşiniz ihtiyaçlarınızı düşündüğünüzden daha fazla destekleyecektir. Bugün romantizm açısından oldukça karmaşık bir hayat. Çünkü Venüs Satürn karşıt açısından bahsetmiştim size. Kendinizi sevmeyeceksiniz ki partnerinizin ya da eşinizin de sizi sevmediğini düşünebilirsiniz. Bu nedenle zaten yalnız kalın dedim. İnsanların her lafı sözü size batabilir arkadaşlar ya da her yaptıklarından bir sonuç çıkartabilirsiniz. Bugün ilgi odağı olacağınız bir gün ve başarı elinizin altında, başarılı olacaksınız sevgili koçlar. Boş zamanınız herhangi bir dini yeri ziyaret ederek geçebilir. Gereksiz sorunlardan ve tartışmalardan uzakta kalabilirsiniz bu şekilde. Eğer böyle bir şey yaparsanız. Başkalarına sizi kontrol etmeleri için daha iyi olan yarınız dışında daha fazla fırsat veriyorsanız partnerinizden olumsuz bir tepki alabilirsiniz. Ne demek istiyoruz? İnsanların sizi kontrol etmesine partnerinizden ya da eşinizden çok izin veriyorsanız ve yani eşiniz ya da partneriniz bu durumun farkındaysa size olumsuz tepki gösterebilir. Bunun sonucunda sevgili koçlar, sizin için söyleyeceklerim bu kadardı. Boğa burcuyla devam edecek olursam 10 Ekim 2023 Salı günlük burç yorumlarınıza göre sigara içmek gözlerinize daha fazla zarar verebileceğinden katarakt hastasıysanız eğer kirli bir ortamı ziyaret etmekten kaçınmalısınız, sigara içmemelisiniz. Bununla birlikte sevgili boğalar, mümkünse güneş ışığına aşırı maruz kalmaktan kaçınmalısınız bu dönemde. Küçük ölçekli bir işletme işletiyorsanız bugün kapalı olsa dahi işletmenizden kendinize maddi açıdan fayda sağlayabilecek her türlü tavsiyeyi çevrenizdeki insanlardan alabilirsiniz. Hayatınızda en çok önem verdiğiniz insanlara fikrinizi anlatmakta zorluk çekeceğiniz bir gün olacak. Zevk vererek ve geçmiş hataları affederek hayatınızı değerli kılacağınız bir gün. Bugün diğer ülkelerde profesyonel bağlantılar geliştirmek için mükemmel bir gün olacak sevgili boğalar. Ailenizin ihtiyaçlarını karşılarken çoğu zaman kendinize mola vermeyi unutuyorsunuz. Ancak bugün kendinize biraz zaman ayırıp yeni bir hobi arayabileceksiniz. Evlilik yaşamınızda kişisel alan önemli ancak bugün bunu sadece birbirinize yakın olmaya çalışarak kullanacak, değerlendireceksiniz.
Şimdi bu noktada kişisel alan dediğimiz zaman böyle birbiriyle çalışan, birlikte çalışan, hani böyle sabah, akşam tamam sabah işe gitti, akşam evine geldi. Dolayısıyla işte o zamanı birlikte geçirmek istiyor olabilir. Haftanın bir ya da iki günü ayrı takılabilir belki eşler. İşte akşam arkadaşlarıyla yemeğe gider, işte oturup sohbet etmeye gider falan. Belki bu olabilir ama bunu yapmasalar da hoş karşılanabilir bir aşamadan sonra. Aslında bu da yapılmalı yani. Çünkü sabahtan akşama kadar işe gidiyor zaten, kendine zaman ayırmadığı için akşam da haftanın bir ya da iki günü, çünkü eşine zaman ayırmak tabii ki zorunda ama kendine de zaman ayırmak zorunda. Kişisel yaşam, kişisel alan dediğimiz bu aslında. Ama ve lakin bir de şu var. Çiftler birlikte çalışıyorlar. O zaman vay hallerine, <laughs> iyisi, kötüsü, her şeyi. O kadar çok yüz göz oluyor ki insanlar. Dolayısıyla iş yerinde zaten iş yerleri genellikle yeni ilişkilere izin vermemeye çalışıyorlar. Tabii kaçak göçek bu işler yapılıyor ama aslında çok da doğru değil. Aynı yerde çalışan iki insanın aynı evde de birlikte olması, 7/24 birlikte olması tabiri caizse çok da tercih edilecek bir durum değil. Sevgili İkizler Burcu, sıra size geldiğinde 10 Ekim 2023 Salı günlük burç yorumlarınıza göre önemli bir kişiden, işte dinle ilgilenen belki bir hocadan bazı ilahi bilgiler almak için dini bir yeri ziyaret etmenizi sağlayacak dini duygular ortaya çıkacaktır sevgili İkizler Burcu. Gayrimenkul anlaşmaları gerçekleşecek ve muhteşem kazanç getirecektir size. Ev alabilirsiniz, ev satabilirsiniz. Bu sayede iyi kazanç elde edebilirsiniz. Bununla birlikte akrabalarınızın ve arkadaşlarınızın mali durumunuzu yönetmesine izin vermemelisiniz. Aksi takdirde yakın zamanda bütçenizi aşabilirsiniz sevgili İkizler Burcu. Romantik bir karşılaşma sizin için oldukça heyecan verici ama uzun sürmeyecek bu heyecanınız. Dikkatli olmalısınız. Hedeflerinize çok çalışarak ve sabırla ulaşacağınız bir gündesiniz. Evli ve çocukluysanız, bir de mutluysanız değmeyin keyfinize. Kendinize yeterli zaman ayıramadığınızdan şikayet edebilirsiniz evli ve çocukluysanız. Eşiniz bugün zor durumlarda size destek olmaya pek ilgi göstermeyebilir. Eşiniz bugün pek sizin yanınızda olmayabilir sevgili İkizler Burcu. Yengeç Burcu ile devam edeceğim. 10 Ekim 2023 Salı günlük burç yorumlarına göre acaba sevgili Yengeç burcu neler yaşayacak? İyimser olun ve iyi tarafından bakın olaylara, yani pozitif olun. Kendinden emin beklentileriniz, umutlarınızın ve arzularınızın gerçekleşmesinin kapısını açacaktır. Özellikle büyük mali anlaşmalar yaparken aceleci kararlar vermekten kaçının sevgili yengeçler.
Yeni biri finansla ilgili durumlara aşırı tepki göstererek evde huzursuz anlar yaşanmasına neden olabilir. Yeni biri derken yatırım konusunda ya da finansal konularda çok da fazla ilgisi olmayan bir kişi yaşanan mali krizlere ya da işte yapılan harcamalara aşırı tepki gösterirse evde huzursuz anlar yaşanabilir. Ya da belki de işte mali durumunuz iyi değil, dolayısıyla kısıtlamalara gidiyorsunuz. Bu da gergin anlar yaşanmasına sebep olabilir. Aşk hayatı bugün sizi mutlu edecek gibi görünüyor sevgili yengeçler. Ortaklarınız sözlerini tutmazlarsa alınmayın. Bugün en azından alınmayın. Sorunları çözmek için oturup konuşmanız gereken bir dönemdesiniz. Ama ben sizin yerinizde olsam bunu yarına, yani çarşamba gününe bırakırdım. Günün başlangıcı biraz yorucu olabilir ancak gün ilerledikçe güzel sonuçlar almaya başlayacaksınız. Günün sonunda kendinize zaman ayırabilecek ve bir yakınınızla karşılaşarak bu zamanı onunla değerlendirebileceksiniz. Hayat size sürprizler yapmaya devam ediyor ancak bugün partnerinizin harika bir yanını görünce hayrete düşeceksiniz sevgili yengeç burçları. Aslan burcu ile devam edeceğim. 10 Ekim 2023 Salı günlük burç yorumlarınız sizin için neler söylüyor sevgili aslanlar? Bir bakalım şöyle bir daha iyi bir yaşam için sağlığınızı ve genel kişiliğinizi iyileştirmeye çalışmanız gereken bir gündesiniz. Anne babanız desteklerini arttırdıkça mali sıkıntılar aşılacak gibi görünüyor sizin tarafınızdan. Anne babanızı memnun etmekte zorlanabileceğiniz bir gündesiniz. Olumlu sonuçlar vermek için olaylara onların bakış açısından bakmaya ve onları bu şekilde anlamaya çalışmalısınız. Empati dediğimiz şey bu aslında. Tüm ilginizi, sevginizi ve zamanınızı hak ediyor aslında aileniz sevgili aslanlar. Bunu görmeye çalışın. Sevginizin gereksiz, sevgilinizin aslında gereksiz taleplerine boyun eğmemenizi öneriyorum size. Yaratıcılığınızın kaybolduğunu hissedecek ve karar vermekte son derece zorlanacaksınız sevgili aslanlar. Her ne kadar boş zamanın doğru kullanılması gerekiyorsa da bugün boş zamanınızı kötüye kullanacağınız günlerden bir tanesi. Bundan dolayı ruh haliniz de bozulacaktır. Bugün eşinizle sanki doğum gününüzü unutmuş gibi eski bir konuda kavga edebilirsiniz. Ancak günün sonunda her şey yoluna girecek. Ben bu konuda sizleri sürekli uyarıyorum. Şimdi bir kere daha hatırlatacağım. Geçmiş, miş, mişli geçmiş zaman geçmişte kaldı. Dolayısıyla eşinizle özellikle bugün bakın Venüs Satürn karşıtlığı söz konusuyken bu hatayı yapmayın. Geçmişteki hatalar, geçmişteki sorunlar artık onlar geride kaldı. Bunları tartışmayın yoksa Üzülebilirsiniz sevgili Aslan burçları. Başak Burcu 10 Ekim 2023 Salı günlük burç yorumlarınıza göre yoğun bir güne rağmen sağlığınızın mükemmel olacağını söyleyebilirim. Bugün önceki almış olduğu borcu henüz iade etmemiş olan yakınlarınıza borç vermekten kaçınmanız gereken bir gün. Aldı vermedi, üstüne bir daha istedi vermeyin sevgili Başaklar. Akrabalarınızla geçireceğiniz zaman sizin yararınıza olacaktır. Tek taraflı tutku bugün felaketle sonuçlanabilir. Dolayısıyla partneriniz, eşiniz varsa ona karşı böyle aşırı tutkulu davranıyorsanız ve ondan karşılık alamıyorsanız bugün Venüs Satürn karşıtlığı var, bunu unutmayın. Platonik bir aşk yaşıyorsanız belki karşınızdaki kişi sizi reddediyorsa yine aynı şekilde biraz geri durmakta fayda var. Yeni girişimler çekici olacak ve iyi getiriler vaat edecek size. Ruhani bir lider veya bir yaşlı rehberlik sağlayabilir. Bir yabancı partnerinizle aranızda sürtüşmeye neden olabilir. Her zaman söylediğim başka bir şey. Aranıza üçüncü şahısları sokmamalısınız arkadaşlar. Eğer onu yapıyorsanız zaten, şimdi diyelim ki evlisiniz, kardeşiniz ya da işte sevgiliniz var, çok yakın bir arkadaşınız. Eğer sizin ilişkinize müdahil olabiliyorsa o zaman partnerinizden ya da eşinizden daha değerli demektir. Tabii ki herkesin kendi değeri kendince farklı. Ama siz sevdiğiniz insandan ondan dolayı ayrılırsanız ya da sevdiğiniz insanla ondan dolayı problem yaşarsanız sorunlarınızı çözmeniz gereken ya da işte kendi kendinize iyi gelmesi gereken kişi sadece siz olacaksınız. Sadece siz yaşayacaksınız. Dolayısıyla üçüncü şahısları ilişkilerden uzak tutmakta fayda var. Başak Burcu özellikle bugün siz bu konuda dikkatli olmalısınız. Terazi burcu 10 Ekim 2023 Salı günlük burç yorumlarına göre yüzünüzde gülümsemenin daima olacağı ve yabancıların tanıdık geleceği bir gün olacak. Parasal kazançlar birden fazla kaynaktan olacaktır. Durumu iyi olmayan bir akrabanızı ziyaret edebilirsiniz. Bugün edin hatta. Romantik anılar gününüzü meşgul edecek. Geçmişten gelen romantik hatıraları hatırlayabilirsiniz. Yıldızlarınız bugün size olağanüstü güçler verecek. Bu nedenle uzun vadeli kazançlar için önemli ve hayati öneme sahip kararlar alabilirsiniz. Alın. Bugün vereceğiniz kararlar doğru olabilir. Tabii dikkatli düşünün. Yine buna güvenerek yanlış yapmayın. Çocukluğunuzda sevdiğiniz her şeyi yapmak istiyorsunuz bugün sevgili terazi burçları. Evliliği tamamen fiziksel birliktelikten ibaret olduğunu size söyleyenler yalan söylüyorlar. İşte bu da aslında bir üçüncü şahıs müdahalesi. İzin vermeyin çünkü bugün gerçek aşkın ne olduğunu zaten siz bileceksiniz sevgili terazi burçları.
Akrep burcu ile devam edeceğim. 10 Ekim 2023 Salı günlük burç yorumlarına göre sevgili akrepler, kadere bağlı kalmamanız burcunuz tarafından size öneriliyor. Sağlığınızı iyileştirmeye çalışın çünkü talih tembel bir tanrıçadan, tembel bir güçten başka hiçbir şey değildir aslında. Bugün size sunulan yatırım planlarına iki kez bakmalısınız. Karar vermeden önce size bunu kim söylüyor, ne kadar güvenilir, o kişiyi ne kadar tanıyorsunuz dikkatli olmalısınız. Esprili doğanız sizi sosyal toplantılarda popüler hale getirebilir. Aşk hayatınız bugün güzel bir hal alacak. Aşık olmanın cennetsel hissini hissedeceksiniz. Yeni proje ve planları hayata geçirmek için harika bir gün. Sevgili akrep burçları, aşk ve yeni işler havada uçuşuyor. Zaten Venüs'ün teması bu aslında. Başak Burcu'nda yeni geçen teması Venüs'ün güzel duygular hissedecek, güzel şeyler yaşayacaksınız inşallah. Çoğu şeyin istediğiniz gibi gittiği ışıltılı bir kahkahalı dolu gün geçireceksiniz. Partneriniz gerçekten harika olduğunda hayat gerçekten büyüleyici hale gelir. Bunu bugün deneyimleyeceksiniz sevgili akrep burçları. Başak değil tabii ki. Yaylarla devam <laughs> ediyorum. Venüs Başak'ta. Orada takılı kaldık. Venüs Başak'a bugün itibariyle geçiş yaptı. Sevgili yaylar, 10 Ekim 2023 Salı günlük burç yorumlarınıza göre yeterince dinlenmediyseniz kendinizi çok yorgun hissedeceğiniz bir gün ve ekstra dinlenmeye ihtiyaç duyacaksınız sevgili yaylar. Finansal olarak güçlü kalacaksınız. Gezegenlerin ve yıldızların yararlı yerleşimi nedeniyle bugün para kazanmak için çok sayıda fırsatla karşılaşacaksınız. Ev hayatı huzurlu ve sevimli olacak sizin için. Değerli hediyeleriniz bile sevgiliniz tarafından görülmeyebilir. Bu nedenle neşeli anları da beraberinde getirmeyecektir. Ben size en başta şunu söylemiştim. Bugün olabildiğince yalnız ve insanlarla iletişimden uzak kalmaya çalışın. Partnerinize de hediye verecekseniz bunu da yarın verin arkadaşlar. Çarşamba günü verin. Elinizden geliyorsa yapın. Elinizden gelmiyorsa çok mutlu olmayacaksınız. Evet, Yay burcunu anlatmaya devam ediyorum. İş yerindeki düşmanlarınız, rakipleriniz tek bir iyi hareketiniz sayesinde bugün sizinle arkadaş olabilirler. Zamanınızın çoğunu tükettiği için insanlarla dedikodu yapmaktan kaçınmalısınız sevgili yaylar. Eşinizin bir davranışından dolayı kendinizi tuhaf hissedebilirsiniz bugün, ancak daha sonra bunun tamamen yanlış anlaşılma olduğunu anlayacaksınız.
Sevgili Oğlak burcu, sizinle devam edeceğim Yay burcundan sonra. 10 Ekim 2023 Salı günlük burç yorumlarınıza göre sevgili Oğlak burcu, nazik doğanız bugün birçok mutlu anı beraberinde getirecek. Eğer evliyseniz çocukların eğitimi için çok para harcamak zorunda kalabilirsiniz bugün. Evde başkalarını rahatsız etmemeye ve ailenizin ihtiyaçlarına uyum sağlamaya çalışmalısınız. Sevdiklerinizin sadakatinden şüphe etmeyin. Gerekiyorsa onlarla konuşun ama şüphe etmeyin. Kendi kendinizi yemeyin. Çalışıyorsanız eğer meslektaşlarınız ve iş arkadaşlarınızla ilgili sorunlar göz ardı edilemez. Yani bazı işle ilgili problemler yaşayabilirsiniz. Boş zamanınızda en sevdiğiniz aktiviteyi yapmayı sevdiğiniz için bugün bile benzer bir şey yapmayı düşüneceksiniz. Ancak davetsiz misafir nedeniyle planınızı gerçekleştiremeyebilirsiniz. Hiç sevmem davetsiz misafirleri, sürpriz misafirleri hiç sevmem. <laughs> Tabii ben Oğlak burcu değilim ama Yengeç burcunun karşıt burcu, birbirimizi tamamlıyoruz aslında. Ben de sevmem yani. Bugün evlilik hayatınız tamamen eğlence, zevk ve mutlulukla ilgili olacak sevgili Oğlaklar. Sizin için söyleyeceklerim de bu kadardı. Kova burcuyla devam ediyorum. Sevgili Kova burcu, 10 Ekim 2023 Salı günlük burç yorumlarınıza göre sağlığınıza dikkat edin ve işleri yoluna koymaya bakın. İş adamıysanız eğer yakın bir arkadaşınızın yardımıyla parasal çıkarlar elde etmeniz muhtemel olacak. Bu para birçok sıkıntınızın üstesinden gelebilir sevgili kovalar. Ev işleri çoğu zaman sizi meşgul edecektir. Aşk havasında olacaksınız ve fırsatlar da bol olacak. Yani ne kadar güzel. Siz aşk isteyeceksiniz. Karşınıza bir sürü aşk fırsatı çıkacak. İyi düşünün, doğru karar verin. Uzun zaman önce başlattığınız bir projeyi bugün tamamladığınızda büyük bir mutluluk duyacaksınız. Boş zamanlarınızda en sevdiğiniz aktiviteyi yapmayı sevdiğiniz için bugün bile benzer bir şey yapmayı düşünebilirsiniz. Sizin de davetsiz bir misafir nedeniyle planınız gerçekleşmeyebilir. Evlilik bugün hayatınızda en iyi noktasına ulaşacak. Yine de ne olursa olsun sevgili kova burçları. Günün son burcu her zaman olduğu gibi balık burcu olacak. Sevgili balıklar, acaba 10 Ekim 2023 Salı günlük burç yorumları kapsamında neler yaşayacaklar? Mümkünse uzun yolculuklardan kaçınmaya çalışın sevgili balıklar. Çünkü seyahat edemeyecek kadar zayıfsınız ve bu sizi daha da zayıflatacaktır. Uzun seyahatler, uzun yolculuklar maalesef yorucu oluyor arkadaşlar. Yakın zamanda ben de deneyimledim çünkü. Gerçekten insan çok yoruluyor.
Size birçok yeni finansal plan sunulacak bugün. Herhangi bir taahhütte bulunmadan önce artıları ve eksileri dikkatlice tartmalısınız. Boş zamanlarınızı evinizi güzelleştirmek için kullanabileceğiniz iyi bir gün olacak. Aileniz bugün bunu gerçekten takdir edecektir siz bunu yaparsanız. Yarın çok geç olabileceğinden mesajınızı sevgilinize iletmeniz gereken bir gün. İşbirlikçi doğanız iş yerinde istenen sonuçları getirecektir. Size şirkette önemli bir pozisyon sağlayacak birçok sorumluluk verilebilir. Balık burcu bugün boş zamanınızda bazı manevi kitaplar okumanız öneriliyor size. Bunu yaparak birçok sıkıntınızın üstesinden gelebilirsiniz. Zaman yetersizliğinden dolayı partnerinizle aranızdaki hayal kırıklığı artacaktır. Biraz önce kişisel alandan bahsetmiştim hatırlarsanız. Gerçi pek çok arkadaşım sadece burcunu dinliyor ama kişisel alanda insanların birbirlerinden uzak zaman geçirmelerini de önermiştim. Ama eğer hayatınızda bir insan varsa o insana zaman ayırmak da bir zorunluluk sizin için. Yani o kişiyi kendinize bağladıktan sonra kendinizi çekmek de olmaz sevgili balıklar. Dolayısıyla ne kadar yoğun olsanız da ona da zaman ayıracaksınız. Bir şekilde bunun için kendinizi zorlayacaksınız. 12 burç için söyleyeceklerim bu kadardı. Tekrar görüşünceye kadar çok iyi bakın kendinize, mutlu kalın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.